Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ila'l hakki ve ila tariqin mustakim. Bi bereketil hatmil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Amin. Ya Rabbel alemin. Şu anda kapına geldik. Yüce divanına durduk. Bütün kötülükleri bir tarafa bıraktık. Bizleri yüce huzurundan boş çevirme ya Rabbel alemin. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz hatm-ı şerifi ahsen suretle kabul eyle ya Rabbel alemin. Ya Rabbi, cemi ve hata kusurlardan salim eyle bizleri ya Rabbel alemin. Ya Rabbi, hasıl olan sevabı evvelan bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle, sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ilk Peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber varsa onların da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle, sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran sahabe-i kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, müfessirin ve muhaddisinin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle, sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, din, vatan, hak ve hakikat uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle, sen haberdar eyle ya Rabbel alemin. Ya Rabbi, hatim cüzlerimizi dinleyen kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle, sen haberdar eyle ya Rabbel alemin. Ya Rabbi, şu mübarek gecede toprakları altında çürümüş, isimleri unutulmuş, bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış Müslüman kardeşlerimizin de ruhlarını okuduk. Sen vasıl eyle, sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yüce dinimize ve aziz vatanımıza göz diken dahili ve harici düşmanlarımıza fırsat vermeyip onları ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ıslah olacak halleri yoksa onları Kahhar ismi şerifinde kahru perişan eyle ya Rabbel alemin. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, Borçlu kullarına hayırlı edalar ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, şu anda içinde bulunduğumuz salgın hastalıktan vefat eden kulların içinde okuduk. Sen onları bu meclisten haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kabul olunmayacak dua ile sana el kaldırmaktan, insanlığa ve İslam'a faydalı olmayan bilgiden, bir Müslümana yakışmayan acizlikten, tembellikten, cimrilikten sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, dualarımızın kabulü ve son nefesimizde nasip olması için buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya Rabbi, bu kelime-i mübarekeyi söyleyerek ruh teslim etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, biz sana yalvarmasını bilmiyoruz ve beceremiyoruz. Sana yalvarmasını bilenler ve becerenler hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, amin diyen şu kullarını iki cihanda aziz eyle. Cennetinle, cemalinle bizleri şereflendir ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.